Selam arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımla Beylerbeyi Sarayı'na geldik. Bir anda vlog çekmek istedim. Dedim vlog çeksem acaba nasıl olur falan diye. Umarım iyisinizdir. Bugün izin günüm. Biliyorsunuz 3-4 işi aynı anda yapmaya çalışıyorum. Bir gezelim dedik. Önce Kuzguncuk'a geldik. Hani bir kahve içecektik. Ama sonra arkadaşım dedi ki acaba Beylerbeyi Sarayı'na mı gitsek? Hiç gitmemiştim ben de. Bir anda buraya geldik. Şimdi size göstereceğim elimden geldiğince. Korece sınıfından arkadaşım Ezgi şu anda sesli rehber alıyor. <laughs> Aldın mı?
Tamam. Aldım, kimliğini ver, senin de alman gerekiyor. Ver ben tutayım.
Böyle bir şey verdiler şimdi, sesli rehber. Şöyle bir kulaklık hayatımda ilk defa görüyorum gerçekten. Bakalım nasılmış. Ezgi bize uygulamalı olarak göstermekte şu anda. Çok şirin kediler gördüm.
Dünyanın en rahatsız.
Hele şu. Hey, hello. Kaçmayın. Pardon. Giriş nerede acaba? <laughs> Bu alet içeride otomatik olarak bize hizmet verecekmiş. Hani şu aletin yaptığını yapamayan insanlar <laughs> var. Değil mi Ezgi? Evet.
Maalesef.
Bu bizim lanetimiz. Çünkü burası restorasyonda, bakın.
Hangi tarihi ören yerine, müzeye gittiysem hepsi restorasyondaydı.
Bu benim de başıma geliyor.
Ayasofya'ya gittim. Kapalı Çarşı'ya gittim. İşte Yerebatan Sarnıcı'na gittim. O mavili olan Blue Mosque. <laughs> Sultanahmet Camii. <laughs> Ona gittim. Hepsi, hepsi, hepsi restorasyondaydı.
Bu Ezgi'nin şanssızlık hikayesini <laughs> nasıl buldunuz arkadaşlar?
Of, bunu çok açık etmemem lazım.
Ama bu bende de var gerçekten.
Hayır, bu ikinci köprü. Yok, ikinci köprü.
İkinci köprü mü? Hayır, bu birinci köprü.
Kanki emin misin? İkinci köprü olmasın?
Evet, eminim bu birinci köprü değil mi arkadaşlar? Hani ben 25 senedir İstanbul'da yaşıyorum ama.
Birinci köprünün ipleri çapraz, ikinci köprününki düz değil mi?
Askıları.
Hiçbir fikrim yok. Bireysel gezi yapılmıyormuş. O yüzden 3'ü çeyrek geçeye kadar bekleyeceğiz. Hep beraber insanlar toplandıktan sonra sarayın içini gezeceğiz. <laughs> Bayağı bir huzurlu bir yere benziyor. Bayağı beğendim. Bu arada kötü bir haber. Albüm için kaydettiğim 2 tane şarkım çöp oldu. Çünkü bilgisayar çökmüş. Kara Kaplan'ın stüdyosunda almıştım. Sanırım yeni bilgisayar alacak. O zamana kadar bu iki şarkıyı yeniden kaydetmem lazım. İnşallah en kısa sürede kaydedebilirim. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Maalesef görüntü almak yasak. Arkadaşlar şimdi saraydan çıktık. Ben sarayı çok beğendim. Bayağı görkemli, şatafatlı, çok detaylı işlenmiş mimari bir yapısı vardı. Gelip görmeniz lazım diye düşünüyorum. Onun dışında şu rehber şeyi bayağı iyi. Yani böyle kısa kısa ve sıkıcı olmayan bilgiler veriyor. Eğlendim bugün, güzeldi. <laughs> Burası acaba şeyden görünüyor olabilir mi, metrobüsten? Evet. Ne zaman metrobüse binsem buraya gelmeyi hayal etmiştim ve bugün o günmüş. Gayet güzeldi yani.
Ne? Gitme ya. Of.
Çok tatlısın. Kaplumbağa da var. Kaplumbağa deden.
Peki o ev kaplumbağa.
<laughs> Taşlara ayağımızı sürttüğümüz için <laughs> ayakkabılarımıza girdiler.
Deliriyorum şu an.
Şimdi biz Ezgi ile yemek yedik. Değil mi Ezgi?
Evet.
<laughs> Ondan sonra başka ne yaptık? Çay içtik. Sohbet ettik falan. Beylerbeyi Çarşısı'na geldik.
Dedikodu yaptık.
Ben ilk defa geldim buraya. Daha önce Çengelköy'e ve Kuzguncuk'a gelmiştim ama buraya hiç gelmemiştim. Ama güzelmiş burası da. Böyle güzel bir kafe tarzı bir yere oturduk. Bol bol konuştuk falan. Şu anda böyle güneş tam batımı. Bugün hava çok güzeldi. Çok güzel görünüyor şu an. Bilmiyorum kamerada nasıl görünüyor da. Bayağı güzel şu anda görünüyor. Ki benim kameram o kadar iyi değil ama işte bilmiyorum yani bu vlogu koyar mıyım? Büyük ihtimalle çok kısa olacak bu vlog. Çünkü çok fazla konuşmadım falan. Ama kısa videolar daha çok izleniyor gibi.
Kısa videolar daha iyi bence. Evet. Uzun videolar ben artık tahammül edemiyorum.
Ama mesela bugün mikrofon da yok. Beni duyabiliyorlar mı? Sesim nasıl çıkacak bilmiyorum.
Duyarlar ya. Duydukları kadar.
Aynen.
Baksınlar.
<laughs> Bilmiyorum buradan sonra bir şey yapar mıyız yani. Neyse.
Ben gittiğini biliyorum ama Gizem beni satıyor.
Yoğun biriyim. Çok istek var biliyorsunuz Sayın Gizem Zeval'le buluşmak için <laughs> insanlar sıraya giriyorlar.
Ben bir aydır kuyrukta bekliyordum. Bana bugün düştü. <laughs>
Benim depom doldu.
O yüzden
<laughs> Hafızam dolduğu için Ezgi'nin telefonuna geçtim. Yani ben şimdiden kapanış yapayım. Kendinize dikkat edin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
unutmayın. Yorum da yapın.
Beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.